Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda Pınargücü Gümüşpala Spor mücadelesi birlikteyiz. Pınargücü uzun zaman sonra üç puanla tanıştı geçen hafta. Onlar da haftalar üstüne koyarak gidiyorlar. Geçen haftada kazanmayı bildiler Lions karşısında. Gümüşpala ligimizin lideri. Çıktığı bütün maçlardan galibiyetle ayrıldılar. Melih pasını teslim etti. Samet. Samet kaleye şişirdi dışarıda. Bekir. Bekir. Bekir klas bir hareket. Bekir gidiyor. Bekir bıraktı Volkan'a. Volkan. Bekir, Volkan. Volkan döndü vurdu. Bekir topa bastı. Bekir'den büyük hata. Orada Ulaş'a yapılan hareket faul. İyi vurdu kaleci Mertcan. Mertcan uzun gönderdi. Herkesi geçti. Furkan aldı önüne, Ege'yi geçemedi. Ege'nin kontrolü. Ege. Pasını teslim etti. Volkan'a geçti. Gani'ye geldi. Gani, Yunus. Oyun devam ediyor. Volkan yükseltti kaleye doğru Ulaş. Taç. Burada Ulaş hızlı kullandı. Samet. Baktı arkadaşlarına. Samet yükseltti. Memduh'a doğru. Dışarıda. Gani. Pasını teslim etti. Cuma aldı. Cuma gidiyor. Cuma çekti. Cuma bıraktı, önüne düştü. Cuma vurdu. Ulaş çıkarttı. Cuma vurdu. Ulaş nefis çıkarttı. Bekir. Aldı önüne Bekir. Yükseltti Cuma'ya doğru. Cuma. Volkan. Volkan! Pınargücü bir sıfır önde. Volkan attı. Pınargücü bir. Gümüşpala sıfır. Volkan'ın golüyle. Yükseltti Yunus. Orada Cuma ile Bekir'le mücadelesi. Bekir'in bastı var. Samet çekti. Samet bıraktı Gani'ye. Gani. Gani bıraktı, çevirdi içeri. Cuma uzaklaştırdı. Furkan. Orada Samet, Melih'e çarpan bir top. Melih çekti Melih. Melih bıraktı Samet. Samet çevirdi. Gani vurdu dışarıda. Kale ağzında. Yalnızca otuz santim vardı. Gani dışarı vurdu. Uzun bir top. Volkan. Ulaş kaleyi terk etti. Volkan vurdu dışarıda. Bir o kalede bir o kalede akıl almaz. Fırsatlar kaçmaya devam ediyor. Kale vuruşunu Pınargücü uzun kullandı. Orada indirdi Bekir. Cuma'nın ayağa kaydı. Büyük talihsizlik. Taç atışı Pınargücü ekibinin. Volkan indirdi ama Cuma'nın ayağa kaydı.
Cuma gönderdi Furkan. Kale vuruşunu hükmediyor hakem. Pınargücü bir, Gümüşpala sıfır. Gani bıraktı. Semih Atakan'a doğru düşündü. Gani girdi araya. Gani, Atakan. Atakan. Atakan vurdu dışarıda. Uzun bir top. Gani'nin önüne doğru. Gani. Gani çevirdi. Memduh da o topa koşuyordu. Volkan yükseltti, Volkan Cuma'nın önüne. Cuma Me- Melih'le mücadelesi, Melih uzaklaştırdı. Bekir karşıladı. Volkan Gani mücadelesi, Volkan. Yunus yükseltti, nefis. Melih karşıladı. Pınargücü uzun zamandır hiç bu kadar iyi görmemiştik onları. Flash bir maç çıkartıyorlar, flash. Ege. Ege taç atışı Pınargücü ekibinin. Uzun gönderdi arkaya. Volkan kontrol etti. Yükseltti. Cuma'yı geçti. Pınargücü fırsat tepmeye devam ediyor fütursuzca. Samet klas bir bacak arası. Gani. Gani vurdu dışarıda. Artık mücadeledeki son pozisyonları, iki yarısının son pozisyonları. Baraj kuruldu. Gani çevirdi. Orada Cuma karşıladı. Atakan'dan önce Volkan dokundu. Bir karambol yaşıyoruz. Kimde kalacak? Cuma'da kaldı. Cuma. Volkan. Volkan çeviremedi. Ege gidiyor. Ege. Ege bıraktı. Memduh vurdu, kaleci Mertcan. Hakem ilk yarıyı bitirdi. Pınargücü iki, Gümüşpala iki. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlayacak. Gümüşpala Spor sıfır, Pınargücü iki. İlk yarı sonucu. Mertcan gönderdi. Orada Memduh girdi araya. Memduh yükseltti. Taç atışı Pınargücü ekibinin. Bekir. Bekir gönderdi Cuma'ya. Cuma. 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 Cuma ayakta son müdahale. Melih'ten Ege. Ege. Taç atışı Pınargücü ekibinin. Volkan. Volkan yükseltti. Cuma vurdu. Kaleci Ulaş. Orada Volkan aldı. Volkan vurdu kalenin ağzından. Cuma dışarı vurdu. Üçü kaçırıyor Pınargücü. Üçü. Uzun bir top. Yunus vurdu, taç atışı. Cuma döndü vurdu, gol. Cuma attı. Pınargücü üç, Gümüşpala sıfır. Adeta soğuk bir duş yaşıyor Gümüşpala. Lider üç sıfır geride Pınargücü karşısında. Ama Pınargücü harika oynuyor. Samet. Samet çevirdi. Gani vurdu, gol. Gani attı. Gani'nin golüyle Gümüşpala bir, Pınargücü üç.
Kontrol geldi. Furkan çekti. Furkan bıraktı. Cuma. Cuma. Cuma attı. dört bir oldu. Pınargücü dört. Gümüşpala bir. Ege çevirdi. Samet! Samet attı. dört ikiye geliyor sonuç. Samet attı. Gümüşpala iki. Pınargücü dört. Uzun gönderdi. Orada Cuma. Cuma. Cuma geçti. Cuma. Cuma ayakta. Cuma döndü vurdu. Atakan karşıladı. dört iki önde Pınargücü. Bekir. Düzeltiyorum Cuma. Arkaya gönderdi. Bekir vurdu. Dönen bir top. Bekir karşıladı dışarıda. Kontrol çıkıyor. Gümüşpala bir hata geldi. Mert. Pası. Orada Cuma karşı karşıya. Cuma. Cuma vurdu. Ulaş çıkarttı. Ulaş çıkartmaya devam ediyor. Taç atışı Pınargücü ekibinin. Cuma. Baktı arkadaşlarına. Cuma çevirdi. Orada oyun devam ediyor. Ulaş. Bekir. Yunus vurdu. Kırmızı kart gördü. Gümüşpala eksik. Düzeltiyorum. Pınargücü eksik. Samet vurdu dışarıda. Kale vuruşunu kullanacak Pınargücü ekibi. Uzun gönderildi. Cuma kontrol etti. Cuma vurdu. Ulaş. Ulaş pasını teslim etti. Gani. Araya giren orada taç atışı. Uzun bir top. Bekir gidiyor. Cuma gidiyor. Bekir. Bekir gol! Bekir attı. beş ikiye geldi. Pınargücü beş, Gümüşpala iki.
Melih vurdu dışarıda. Pınargücü bir kişi eksik. beş iki önde. Uzun kullanıldı kale vuruşu. Yine Cuma'dan kontrol. Cuma bıraktı. Bekir attı, altı oldu. altı iki. Pınargücü altı. Gümüşpala iki. Allah'ım neler oluyor. altı iki öndeler. altı iki. Oyun devam ediyor. Cuma gidiyor. Cuma. Cuma çekti. Cuma bıraktı. Bekir'e doğru geçmedi. Gani sahanın her yerinde pres yapıyor. Skoru kabullenmedi Gani. Gani de o top şimdi. Gani çekti. Gani vurdu. Mert'ten döndü. Yine Gani vurdu kaleci. Gani tek başına mücadele ediyor Gani. Uzun bir top. Hakem her an bitirebilir. Cuma, Melih, Cuma aldı. Bekir gol! yedi iki. Bekir attı. Bu maç burada bitti dedi. yedi iki. Hakem maçı bitirdi. Pınargücü lideri yedi iki yendi.